Mobile videosundan herkese merhabalar. Bugün One Man Squad girdik arkadaşlar. Bakalım bir bugün ne yapacağız? Ekip yok arkadaşlar. Bugün tek takılacağız. Evet, adaya atladık bakalım arkadaşlar. Kaç kişi geldi bilmiyorum. Şu an 7 kişi görünüyor ama şu an adam yok. Var mı gelen? Yok abi. Karşıya indiler ya. Topla abi şunları. Bir an önce gidelim oraya. Al abi, al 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 al. Al bunları da. Al baba. Şurayı da açalım dostlarım hemen. Aç abi. Ne çıktı? 700 çıktı ya. Neyse, bunlarla mı devam etsek? Al abi. Nerede bu adamlar? Abi şu karşıya bir geçebilsem var ya. Dur bir saniye. Şu karşıya bir şey atayım abi. Dur abi, aynı. Neredesiniz bakalım gençler? Aha. Vur abi. Vur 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 vur. Git abi, git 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 git. Pek bomba işe yaramayacak gibi duruyor çocuklar da. Al abi sen de bunu. Hacı Bekir lokumunu. Geliyorum kanka. Geliyorum kanka. Geliyorum. Aha. Çıktın sen. Vay, bu da bu. Sen de bir git. Sen de bir git kardeşim. Sen de bir git. Benden başka iki kişi var dostlarım. Bakalım bir. Al abi, al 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 al. Al abi, hiçbir şey bırakma. Ulan lan adam bizi oynattı lan. Kanka başka işin yok mu senin ya? Bombayla bombayla. Dur abi şuradan bir. Buradan bir geçelim abi. Geçelim abi. Bu adamlar tehlikeli dostlarım. Bu adamlar burada pusuyor. Bak oyun takımı bak bak. Yok abi, hiçbir yerde mi olmaz ya? Niye olmadı burada? Yok bak ana. Bunlar nece lan? Bunların ismi neydi? Ana. Neyse dostlarım. Platforma doğru gidiyoruz.
Sessiz ol.
Bakalım abi burada ne olacak. Kötü oldu ya. Abi canlanmayı alsaydım çok güzel olacaktı da. Canlanmayı alamadık maalesef gençler. Neyse şurada bir küçük loot yapalım dostlarım. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açın, like atmayı unutmayın. Şu aralar arkadaşlar attığım uzun videolarda like sayımız ve izleme sayımız düştü. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Unutmayın abi. Topla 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 abi şunları. Aynen. Topla abi. Şurayı bir açsak ya. Topla abi şunları da topla. Al abi al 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 al. Ulan araç mı geldi lan buraya? Ses geldi abi. Topla abi topla. Ha. Lootumuz şiir gibi oldu arkadaşlar. AK'yi alalım ya. AK. Vallahi dostlar AKM candır ha. Bizim bir eksiğimiz arkadaşlar bir 3 set. 3 setimizi de bir alırsak veya bir drop çözersek bu işi çözeriz dostlarım. Alı. Kanka in aşağı in in. Ana adamlar indi lan. Oha oha oha. O kadar da sıktım be. Kanka sen açıktan niye geliyorsun? Bomba atacak bana. Sen bir git kardeşim. Bizim Türk kardeşimizmiş Salih. Salih. Kanka maalesef riske atamam. Seni çekmek zorundayım kardeşim. Arkadaşın nerede? Ama arkadaşın önemli bize. Arkadaşın nerede? Bot da geldi. Botu da vuralım baba. Kanka sen de bir git. Valla sen balyanın arkasında bekliyorsun ama buradan sana bomba yetiştirebilirsem bir bomba atacağım. Valla. Hadi bir molotof yetiş abi. Yok baba yetişmedi ya. Yetişmedi abi adam yetişmedi. Gidelim abi. Aha bot daha geldi şuradan. Onu da alalım. Geç abi portaldan geç karşıya.
Neredesin? Aha gel. Taner. Taner Bektaş kardeşim. Eline sağlık. Güzel oynadın. Arkadaşını kurtarmaya gidiyordun herhalde. Neyse bakalım. Neyse baba, lootumuza bir dönelim bakalım bir. Nerede bu adamın lootu? Aha orada. Al baba. Al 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 al.
Ezilmek zayıfların kaderidir. Yalnızca güçlü olan ayakta kalır. Ezilmek zayıfların kaderidir. Yalnızca güçlü olan ayakta kalır.
Abi adamlar burada fişek atmış da bu fişek alan dışı atılmış ya. Neredesin kardeşim? Nerede baba? Bu adam var ya, bu adam. Bu taklidi yapayım geleyim ki. Dur abi.
Kardeşim her taklidi yapana da gelme ya. Her taklidi yapana da gelme ya. Allah sen naneyi yedin kardeşim. Sen naneyi yedin şimdi. Sen bir git kardeşim. RYTH. Güzel lootu varmış çocuğun. Alalım abi hemen. <coughs> Vallahi burada da bir leylek vurdum arkadaşlar da. Neyse gidelim bakalım.
Savaşta duygularının kuklası olamazsın.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü.
Vallahi arkadaşlar Pochinki'ye geldim. Pochinki'de bir tane ses yok ha. Ses yok. Bin abi araca. Allah Pochinki boş. Pochinki boş. Kaldırma yerine bakalım abi. Adam var. Aynen abi. Adam var aynen. Kanka gel gel. Gel abim kaçma gel gel. Nereye gidiyorsun? Dur abi sen bir sprey hak ettin. Yok baba adam şanslı ya. Biz de eve kafa atalım abi. Yapacak bir şey yok. Bin abi. Neredesin kanka? Aha taşa durmuş, taşa durmuştur. Aha burada da var lan adam. Abo. Lan bu çatı doluymuş. Abi bunlar iki kişiymiş ya. Ne yapacağız? Sıkıştık şimdi. Abi şuradan siz. Abi bunlara var ya bir oyun oynamamız lazım. Siz şurada bir dans edin abi. Ana. Sen nerede kankan nerede? Abi siz tehlikeli oyuncusunuz. Sizi bitirmem lazım benim. Dur kankan nerede abi? Molotof. Bak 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 nasıl geliyor gördün mü?
Ezilmek zayıfların kaderidir.
Kadre kardeşim. Abi şiir gibi lootu varmış çocuğun ya.
Yalnızca güçlü olan ayakta kalır.
Şuna bak ya.
Allah arkadaşlar. Adamlar yer yarıldı, içine girdi ya. Nerede bu adamlar ya? Allah Allah. Gidek abi, Roza'ya doğru gidek bakalım ne yapak.
Düşman görüldü.
Mavi evin çatısına durmuş adamlar ya. İki kişi. Abi buradan inelim abi. Oynayabilirsek onları oynayalım. Abi üç kişi karşıda. Abi vuruyorum, tepe bagı var ya. Karşıda tepe bagı var arkadaşlar. Tepe bagı var dostlarım karşıda. Oha. Abi biz olsak biliyormuşuz ha. AKM'ye bak. Deprem etkisi yaratıyor vallahi. Şuna bak. Abi AKM'li de sanki deprem oluyormuş gibi ya. Baksana. Sekip duruyor. Abi gidelim şu 3 kişiye bir kafa atalım ya.
Watch out! Watch out!
Vallahi arkadaşlar adamlar burada. Adamlara geldim ama inşallah üçünü de alırız. Bakalım. Topla abi şu halıyı. Abi buradan bakmakla olmaz. Gelin bakalım. Oha, o nasıl düşmedi lan? Neyse sen bir düş. Bozkurt kardeşim. Bozkurt kardeşim. Bozkurt arada kaynadın ya. Sen de bir git kardeşim. Nerede öbür sonuncunuz? Sonuncu nerede? Sonuncu nerede? Sonuncu nerede? Arabanın arkasından çık çık. Çık. Oo güzel.
Okan. Eline sağlık abim. Abi bize bir keskin nişancı lazım ya. Çocuklarda var mı bakayım bir. Abi kar 98 ne ya? Kar 98 ne abi? Aha. Göster abi, göstersene. Bir tane yiyip de kaçıyor ya. Git baba, kar 98 olmuyor ya. Ben bakayım ne var. MK var ya. Abi MK'yı ne yapacağız MK'yı? Para var aslında arkadaşlar. 130 para var da. 130 para var da şu anda alışverişe gidecek şeyimiz yok. Konumumuz çok iyi. Bunda para geldi abi. Bir sürü. Aha M24 var la. Dur abi şunu alayım. Dur baba. Hadi lan buradan bir deneyelim bakalım ya. Oo. Kenan 331 metreden vallahi headshot vurdum. Göster kanka, göster. Abi adamlar var ya, evi resmen kaleye çevirmişler ya. Oradan çıkmıyorlar hiç. Halıyı alayım ben de bari, ne yapayım? Gideyim mi gitmeyeyim mi bilmiyorum ki. Bir daha bayıp rush diyebilirim belki. Sabitte duramıyorum ki onlar da diye. Kenan. Kardeşim sen ölmek için mi girdin bu oyuna ya? Neyse baba. Bakalım son bir kez daha vurabilir miyiz? Yok abi, göstermez bu adam. Göstermez abi. Halıya binelim. Gidelim olmazsa. Rush atacağız ya da alana gidip konumdan güzel bir yer alacağız abi. Dur abi şuradan bir daha deneyeyim de. Düşürürsem rush atarım arkadaşlar. Oo, bu sefer de arkadaşını bayılttık ha.
Düşman görüldü.
Hep Kenan mı düşecek? Bir de sen düş ya. Geliyorum baba. Geliyorum abi rush. Adam arkadaşını var ya dostlar. Adam arkadaşını ölümüne tutuyor var ya. Yemin ederim ya. Abi şuradan bir molotof sallayacağım. İnşallah düşersin kardeşim. Biliyorum arkadaşı seni kaldırdı ama. Canın hadi lan molotofa düş. Bombayı at abi. Aha molotof. At bir bomba daha bomba. At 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 at.
Çok güzel abi. Bunlar da bitti. Bunlar da bitti abi. Bunlarda ne varmış? İyi bari yelek varmış ya. Yelek varmış abi. Abi buradan bir ses geliyor da. Adam portalla gelmiş buraya. Dibime kadar gelmiş. Çık çık. Saklanma çık. Çık abi, vuracağım seni, çık. Abi şuradan bir tane bir dans bombası atayım. Belki oradadır. Geri geçti. Al kanka. Salağım benden haberi yok ha. Vallahi benden haberi yok. Arap. Kardeşim görüşürüz. Abi şunları alayım. Direkt alana gidiyorum ya. Zaten iki kişi kaldı arkadaşlar. Onları da alırsam 21 kilo olacak.
Düşman görüldü.
Vallahi. Abi adamlar var ya ölümüne pusuyor ya. Çık kardeşim çık. Elimde 3 tane bomba var, onu da sana harcamayayım. Çık. Yok abi yok. Bu bombalar işe yaramaz. Al bir tane daha Hacı Bekir kardeşim. Hadi lan. Yok baba. Bu adam buradan çıkmaz. En ismi buradan bir rotasyon yapıyoruz abi. Aha bu da burada köşede bekliyor ya. Yok baba yok. Bu bombayı da sana atıyorum kardeşim. Düştün düştün düşemedin. Düşemedin kafa atacağım. Yok baba bu adam oradan çıkmaz. Salak beni nereden geleceğimi de bilmiyor. Baksana ya. Mut. Mat. Tahminime göre arkadaşlar bu kamuflajlı herhalde uyanık oyuncu. O yüzden buna biraz dikkatli oynayacağım dostlar. Karşıya geçemeyiz değil mi? Yok abi. Karşıya geçemedik. Ne yapacağız? Bundan bir tane bomba alacağız ya. Abi şu bombayı bir alabilirsem. Molotofu. Tamam. Abi şu molotof iş yaparsa adama bir şeyler yaparız. At abi. Yanma. Yanma. Ha yanmış da. Oo. Çok güzel baba. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorum yapın ha. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.